Evet sevgili arkadaşlar, yine bugün Ayvalık'ın Mutlu Köyü zeytinlik arazileri içerisinde yine doğadayız. Tamamen doğal, organik, Mutluköy doğasında yetişen kantron çiçeklerimizi toplamak için buradayız. Kantron çiçeklerimiz, biliyorsunuz sarı kantron çiçeği şifa değeri çok yüksek olan bir çiçektir. Ve saf zeytinyağına birleştiğinde, saf zeytinyağının içerisine sarı çiçekleri koparılarak konup 20 gün beklendiğinde çiçeklerin şifa değerleri yağın içerisine geçer ve böylelikle zeytinyağındaki mineral besin değeri, şifa değerine beraberinde karışır ve çok mükemmel bir tedavi edici yağ elde edilir. Bunun adına da kantron yağı denir. Kantron çiçeği, sarı kantron çiçeği ile zeytinyağının bileşiminden meydana gelir. Bu yağ açık yaralara, cilt üzerindeki tahrişlere, cilt yenilemelerine faydası vardır ve çok da ciddi bir anlamda tedavi edici bir özelliğe sahiptir. Aynı zamanda çay kaşığıyla yatarken bir çay kaşığı, iki çay kaşığı şeklinde içildiğinde de hem iç yaralarımıza, bağırsaklarımızda, midemizde hem de enzim halinde bedenimize yayılan şifalarıyla diğer hastalıklarımıza da iyi geldiği tıbben bilinmiştir ve bu tabii ki internete girdiğinizde de kantron yağı faydaları dediğinizde çok da ciddi anlamda önünüze çıkacak, okuyacaksınız ve bilgileneceksiniz. Ancak tabii ki her şeyin doğalında şifa var, her şeyin doğrusunda şifa var. Bu da kantron çiçeğimizin doğada yetişmiş, tamamen organik olarak büyümüş, kendi tohumlarıyla yetişen, doğru olan sarı kantron çiçeğidir. Şimdi toplamaya devam edelim. Ve sabah saat 6 gibi geldik. 6'dan beri de topluyoruz. Bir 15-20 dakika daha toplama sürecimiz olacak. Gün biraz daha yükselecek, sıcak basacak. Biz de yeterince terledik zaten. Ve kantaron çiçeklerimizi Mutluköy'deki Mutluköy tarım işletmelerimizde ve Mutluköy tatil köyümüzde zeytinyağınla nasıl birleştirdiğimizi, kantaron çiçeğini zeytinyağına karıştırarak nasıl oluşum haline getirdiğimizi de diğerki videomuzda seyredeceğiz. Şimdi toplama devam edelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her taraf sarı kantaron çiçeği. Böylelikle bugünkü çiçeklerimizi şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi topladık. Bugünkü toplama sürecimiz bitmiştir. Şimdi Mutluköy Nostalji Tatil Köyü'ne gidip orada zeytinyağına kantaron çiçeklerimizi nasıl koyup birleştirdiğimizi ve bu şifayı doğal olarak nasıl elde ettiğimizi sizlere göstereceğiz. Şimdilik hoşça kalın.